Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 12 ile AYT deneme sınavında matematik 7. denemenin geometri kısmını çözeceğim. Hepinize faydalı olur umarım. Şimdi 28 soruyla başlayalım. 28 soru bakalım ne diyor? Aşağıda AB çaplı yarım çember içine C ve D noktalarında teğet olan O merkezi çember çizilmiştir. Bu açı alfa, bu açı beta. O zaman tanjant alfa artı tanjant beta toplamı kaçtır? Şimdi hiç şey yok. Sayısal değer yok. O zaman demek ki bu toplam sabit geliyormuş arkadaşlar. Her seferinde böyle oluyormuş. Yani çemberleri ne kadar büyütsek de küçültsek de bu şekilde olacak. Başlayalım bakalım. Şimdi biz genellikle şöyle teğet çemberler varsa yarıçap çiziyoruz. Mesela buradan bir tane bir yarıçap çizelim. Şunu çizelim. Şuradan da bir tane bir yarıçap çizelim. Ve şu büyük yarım çemberin de yarıçapını şöyle bir çizelim. Tamam. Şimdi merkezden teğete çektiğim doğru parçası teğete diktir. Şimdi bunları bir isimlendirelim. Mesela şu küçük çemberin yarıçapına RR diyelim. Tamam mı? Sonra büyük çemberin yarıçapına da büyük R diyebiliriz. Şimdi büyük R diyelim. Şuradaki parçamız ne olmuş oldu? Büyük R dersek şurası büyük R eksi R olmuş oldu değil mi? Şimdi burası büyük R. Burası büyük R. Şimdi şurası da büyük R ama bak şuraya kaç, şuraya kaç kaldı bilmiyorum. O zaman şuraya A diyeyim. Şuraya da büyük R eksi A diyeyim. Şimdi biraz zor bir soru bu. Şimdi neyi bulmam lazım? Onu bir hesaplayayım. Mesela şurası da R değil mi? Şimdi tanjant alfa diyor. Tanjant alfa R bölü R bölü R artı A. R artı A. Artı tanjant beta o da R bölü büyük R eksi A değil mi? Eşittir soru işareti. Bunu hesaplamam lazım. İşte 90 dereceler varsa Pisagor'u bir yapacağız değil mi? Şuradan bir tane bir Pisagor'u yapalım. Şimdi şunun karesi. Büyük R eksi R'nin karesi eşittir. R kare artı A kare yazalım. Değil mi? Sonra buradan R kare eksi 2 büyük R küçük R artı R kare eşittir R kare artı A kare. Şimdi buradan şu R kareler bir gitsin. Değil mi? Ne kaldı? R kare eksi 2R küçük R eşittir A kare kaldı. Şimdi elde böyle bir bağıntı var. Tamam mı? Şimdi biraz şununla oynayalım. Bak burada şeyler var. İki kare farkı falan var. Belki bir şey gelebilir. Şimdi R eksi büyük R eksi A ile çarpalım. Büyük R artı A ile çarpalım. Ve şuraya yazalım. Çarptığım zaman R çarpı R eksi RA.
Artı R çarpı R artı RA bölü ne gelecek? R kare eksi A kare değil mi? Şimdi şunlar gitti. Bunlar gitti. Şurada R parantezini alırsam, R parantezini alırsam R artı A olacak. Şu R kare eksi A kare, R kare eksi A kare de ne olacak? Ha dur, bunları nasıl alacağım ki? Ha doğru. R kare eksi A kare de 2 R büyük R küçük R oldu değil mi? Şimdi buradan bir şey gelmedi. Ha, bunları nasıl götürdüm ki ben? Bunları nasıl götürdüm ki? Bunları götüremem. Şunları R'ler falan hep birbirine geldi. Şimdi burası neydi? Burası neydi? Burası R, R eksi R A artı büyük R küçük R. Şunları götürmem lazım. Şunları götüreceğim. Tamam mı? Bunları götürdükten sonra üste bakalım. Ne geldi? Bak. Büyük R, küçük R kaç tane? 2 tane. Büyük R, küçük R. Bak oranladım. 1 geldi. Demek ki bu oran her zaman 1 gelecekmiş. Yani en azından bu toplam. Anlaştık mı? Güzel bir soru. 29. Aşağıda O merkezli birim çember ve A2'ye 0 olacak şekilde OABC karesi çizilmiş. Tamam. Buna göre birim çemberin birinci bölgesindeki bir P noktasının AB ve BC kenarlarına uzaklıkları toplamı en az kaç birimdir? Birinci bölgesindeki BC şuradaki bir noktanın AB ve BC. AB ve BC. Yani şunu, şunu, şunu ve kimi istiyor? BC. Yani şunun toplamının en az olması için. Şimdi arkadaşlar bu toplamın en az olması için şunun tam şöyle merkezden ve köşegenden geçecek şekilde olması gerekir. Tamam mı? Hatta ben şunları sileyim. Yani öyle bir nokta almam gerekiyor ki bunların merkezden ve şu köşegeni, yani karenin köşegeni olması gerekiyor. Şimdi ben bunları arıyorum değil mi? Şimdi o zaman başlayalım. Şimdi bu bir kez birim çembermiş. O zaman burası 1, burası 1. Değil mi? Şimdi aradığım mesafelerden bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Eki zaten burası 45 derece olduğu için köşegen ya. Birisini bulsam diğeri zaten kendiliğinden gelecek. Şimdi burası A noktası 2 ise o zaman şurasını da 1 buldum. Değil mi? Şimdi şurası 2 kök 2. Değil mi? B'den O'ya kadar 2 kök 2. O zaman şu parça ne kaldı? 2 kök 2 eksi 1 kaldı. Ben şurayı arıyorum değil mi? Oranlama yapabilirim değil mi? Silindi. Heh. Oranlama yapabilirim. Yani 2 kök 2 eksi 1'in tamamı olan 2 kök 2'ye oranı şu parçanın artık x diyeyim oraya 2'ye oranına eşittir diyebilirim. Şu ikiler gitsin. Tamam. Sonra kök 2 ile çarpayım. 2 kök 2 eksi 1'i kök 2 ile çarparsam 2'ye bölersem eşittir x. Yani kök 2 ile çarptım 2'ye böldüm. Şimdi aradığım mesafe de bunun iki katı olduğu için şurası da x şurası x ya. O zaman cevabım benim 2 kök 2 eksi 1'in kök 2 katı olacak. Dağıtırsam şurası ne yapıyor? 4 eksi karekök 2 yaptı. Anlaştık mı?
30. soru. Dik koordinat düzleminde verilen ABCD dik yamuğu ile ilgili CB kare artı DC kare eşittir AD kare bu yargılardan hangileri doğrudur diyor. Bakalım şimdi. Bir kez bak şurası dik koordinat düzlemi ise şu dikse şurada yükseklik iki eş parçaya ayırmış ya, yani dikme daha doğrusu. Bunu buradan çektiğim zaman direkt ikizkenar üçgen olacağını zaten biliyorum değil mi? Şimdi CB kare diyor. CB kare şurası. Mesela buraya A diyelim. DC kare şuraya B diyelim. Tamam mı? Şimdi burası Pisagor'dan A kare artı B karenin karekökü olacak ya. Ve yükseklik tabanı iki eş parçaya ayırdıysa burası kesinlikle ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Yani burasının da A kare artı B kare olduğunu söylerim. CB kare artı DC kare AD kare yaptım yaptım. Tamam. CAB eşittir CDO. CAB eşittir CDO. Şimdi şurası açıortay. Değil mi? Alfa alfayı yazayım açı çalışacaksak madem. Şuraya beta yazayım. Şurası ne olacaktır? Burası 90 eksi alfa olacaktır. Değil mi? Şimdi ne diyor? CAB. CAB. Yani CAB şu. Şu değil mi? Şöyle bir şey yaparsam şöyle şuradaki bir açı. Yani 90 eksi alfadan küçük bir açı değil mi? 90 eksi alfadan küçük bir açı. Acaba CDO'ya eşit olacak mı? Yani alfa artı beta'ya nasıl eşit olacak? Değil mi? Şimdi 90 dereceden küçük zaten bu yani. Alfadan bile küçük belki de. O yüzden beta'yı toplamışım. Buna eşit olması mümkün değil. Sonra DC artı CB. DC artı CB büyüktür AD. Ben AD yerine şunu alabilirim değil mi? AD yerine şunu alabilirim. Şimdi biz biliyoruz ki bir üçgen eşitsizliği, yani bir üçgenin var olabilmesi için kenarlarının şu bağıntıya uyması lazım. A artı B'nin kesinlikle ve kesinlikle diğer kenardan, o diğer kenarda DB oluyor. Bunun bundan büyük olması lazım. DB de burada AD'ye eşit olacağı için demek ki AD A artı B'den küçükmüş. O da zaten aynısını demiş değil mi? AD bunların toplamından küçükmüş. Yani burada 1 ve 2 bizim için, 1 ve 3 bizim için doğrudur. Tamam mı? 31 trigonometrik özdeşlik sorusu. Ne yapalım? Hemen yarım açı. Yarım açıları görünce hemen açalım. 2 tane sinüs teta çarpı kosinüs teta artı 2 tane sinüs teta bölü. Şunu da açalım. Şimdi bunun 3 tane özdeşi var. Şuradaki 1'i götürecek şekilde olanını açalım biz. O da ne yapar? Hatta eksi 1 götürecek şekilde 1 eksi 2 sin kare teta eşitini yazarsak şunlar giderse şurasını eksi 2 tane sin kare teta yazabiliriz. Artı kosekant teta, o da 1 bölü sinüs teta yazabiliriz. Şimdi şurada biraz çalışalım. Bak 2 sinüs tetalar ortak değil mi? 2 sinüs tetalar ortaksa 2 sinüs teta parantezinde kosinüs teta artı 1 oldu. Bölü eksi 2 sin kare teta. Şimdi ikiler gitti. Şunlar gitti birer taneleri. Eksiyi yukarıya dağıtayım arkadaşlar.
Eksi cos theta artı 1 bölü sin theta kaldı. Artı 1 bölü sin theta. Şimdi paydalar aynı olduğu için tabii ki şu eksi şuna da gelecek. Eksiyi dağıtıyorum ya. Şimdi eksi 1 artı 1 gitti. Eksi cos theta. Eksi cos theta kaldı. Aşağıda da sin theta kaldı. Eksi cos theta bölü sin theta da zaten eksi kotanjant theta yapacak. 31 böyleydi. 32'ye bakalım. Dik koordinat düzleminde köşegenlerin kesim noktası orijin olan ABC'de karesi verilmiştir. Kare orijin etrafında pozitif yönde 15 derece döndürülüp A üssü, B üssü, C üssü, D üssü karesi elde ediliyor. Tamam. Buna göre C üssü noktasının apsisi kaçtır? Tamam. Şimdi bir kez şunu buradan çektiğim zaman hemen köşegeni çizeyim. Değil mi? Bu köşegen şuraya, şimdi şurası 45 ya. Bir de şunu şöyle C üssü buradan buraya gelecek ya. Şimdi şurası 45'ti değil mi? 15 derece döndürdüm. O zaman 15 derece döndürdüğümüz şurası olacak değil mi? Pekala, benim burası 4 kök 2. Burası 4 kök 2 ise benim köşegenim ne olacak? 8 değil mi? O zaman şurası da 8. Çünkü bu buradan döndü. Bu da karenin köşegeni. Şimdi bak burası 8 oldu. Buradan ne yapmam lazım? Biraz büyüteyim şöyle. Apsisini istiyor değil mi? Yani bunu buradan tabana dikme çekersem, şurada kalabalığı bir yok etmek için şöyle bir sileyim gençler. En azından oranın 8 olduğunu bulduk değil mi biz? Tamam. Şimdi bunu buradan çekelim. Şuradaki açının da 60 derece olduğunu söylemiştik. 60 derece olduğunu söylemiştik şurasının. Şurası 90, şurası 30. 90'ın karşısı 4 ise 30'un 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısının 4 olacağını söyleyebiliriz. Demek ki C üssü noktası 4 birim sağa gittiği için 4, hatta ordinatını alalım. O da 4 kök 3'tür. Apsisini sorduğu için 4 birimdir diyorum. Evet, 33. 33'te biraz şöyle bir soruyu verelim. Bir düzgün beşgende bir köşegen uzunluğunun bir kenar uzunluğu oranı kök 5 artı 1 bölü 2 olup bu sayıya altın oran denir ve fi ile gösterilir. Tamam. Yukarıdaki şekilde verilen ABCD düzgün beşgeninde B merkezli AC ve ED çember yaylarının uzunlukları sırasıyla B merkezli AD. Yani bu çember şöyle geliyor, şöyle geliyor. Bu çember de böyle geliyor. Şurayı bir temizleyelim. Evet, X çember yaylarının uzunlukları sırasıyla X ve Y. Yani şuradaki AC X'miş. Şunun çember yayın uzunluğu X'miş. ED de Y'miş. X bölü Y'yi soruyor. Bir de şöyle bir bilgimiz var. O altın oranlı bilgimiz var. Bakalım. Şimdi bir kez şunu kullanacağız. Yani bir kenarla bir köşegeni kullanacağız. Mesela ben buradaki kenara A desem. Değil mi? Şu düzgün beşgenin bir iç açısının ölçüsü 108 derece olacağı için şunu yapabilir miyim en azından ben x'i? X'i şöyle yazabilir miyim? X eşittir 2pi A'nın 2pi A çarpı 108 bölü 360 yazabilirim değil mi? 2pi çarpı A çarpı 108 bölü 360 yazabilirim. Tamam, Y'yi yazayım ben. Y de merkezi şu olacağı için, şöyle ve şöyle. Yarıçapı şu olacak değil mi? Bu yarıçapa da B diyeyim ben. Buna da B diyeyim. Bunun da 2pi çarpı B çarpı, şimdi burası düzgün beşgende 36 derece. Burası da 36 derece. Artık bunun merkez açısı da 36 derece oldu. 36 bölü 360 demem lazım değil mi? Ve oran soruyor. X bölü Y'yi soruyor. Oranlayalım. 2pi'ler gitti. 360'lar gitti. 36 ile 108'i oranladığı zaman 3 olacak. Yani aslında X bölü Y ne oldu? A bölü B çarpı 3 oldu değil mi? Şimdi ne diyordu? Bir köşegen uzunluğunun bir kenar uzunluğuna oranı. Yani B'nin A'ya oranı fi olarak gösterilmiş değil mi? Köşegen uzunluğu, köşegenlerin hepsi birbirine eşit zaten. B'nin A'ya oranı fi olarak gösterilmiş. Ben de burada ne buldum? A bölü B. Şimdi doğru hesaplayalım da. Tamam, A bölü B buldum. O zaman benimki 1 bölü fi olacak değil mi? O zaman şöyle yapalım. Bu da 3 bölü fi olmalı. Yani A seçeneği. Güzel bir soru imiş. 34. Dik koordinat düzleminde A noktası verilmiş. Aşağıdaki öteleme hangisi uygulanırsa ötelenmiş nokta bu doğrusunun x eksenini kestiği nokta ile çakışır. Bir kez bu doğrunun x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye 0 verelim. Y 0 ise 2x eşittir 6, x eşittir 3. Yani 3'e 0 noktasıyla çakışacak. Şıkları deneyebilirsiniz. 3 birim sağ, hatta kendiniz de bulabilirsiniz. Ne yapması lazım? 3'e gelmesi için 5 birim sağa gitmesi lazım. 1 birim aşağı gitmesi lazım değil mi? 5 birim sağa, 1 birim aşağıya zaten B seçeneğinde var. 35. Dik koordinat düzleminde orijin merkezli 120 derecelik daire diliminin içine T çemberi çizilmiştir. Tamam. Daire diliminin yarıçapı T çemberin yarıçapından 4 kök 3 birim fazla. Şimdi bak yine teğetler gelmiş. Teğetler geldiyse şu merkezden şuraya bir dikmemizi çekelim biz. Sonra buradan buraya da çekelim. Sonra bunu da buraya uzattığım zaman zaten doğrusu olur. Şimdi buraya R, buraya R desem 4 kök 3 birim fazlaysa o zaman şurasının 4 kök 3 olması gerekiyor. Değil mi? Şuradaki açımız açıortay olacak artık. Doğru parçamız 60'a 60. Şurası 90. O zaman şurası 30. 90'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 2 kök 3'tür. 60'ın karşısı 2 kök 3'ün kök 3 katı olan 6'dır. T çemberin yarıçapı kaçtır diyor. Onu da 6 olarak bulduk. 36. Yukarıda verilen dik koordinat düzleminde AC doğrusu A noktası etrafında pozitif yönde 24 derece Döndürüldüğünde AB doğrusu ile çakışmaktadır. Yani şunu şöyle döndürüldüğünde bu oluyormuş. Yani AC bu oluyormuş. Tamam, şuraya bir 24 yazalım. O zaman tersten şurası da 24. Tamam. AB doğrusunun denklemi y eşittir x eksi 2 ise y eşittir x eksi 2 ise eğiminin 1 olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Eğimin 1 ise o zaman şurasının 45 derece. O zaman burasının da 45 derece. Bunların hepsinin 45 derece olduğunu gösterir. Olduğuna göre AC doğrusunun başlangıcı eğim açısı. Yani şunu mu soruyor? Şu eğim açısı x eksenine pozitif yönde yapılan açı. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açı eşit olacağı için şunları toplayıp 45 derece yazarsam o zaman alfaya da 21 derece kalır. Tamam. Bu da E seçeneği. 37 düzlemde O merkezli ve 5 cm yarıçaplı bir çemberi AB 6 cm olacak şekilde A ve B gibi iki nokta kesen D doğrusu çiziliyor. Bakalım. Şimdi şöyle bir çember. Değil mi? Bu bir çemberimiz. Sonra AB 6 olacak şekilde A ve B gibi iki noktada kesen D doğrusu çiziliyor. Onu da çizelim. Şunu da şöyle çizelim. Tamam mı? ACB 90 olacak şekilde seçilen C noktası için OC uzunluğu alabileceği değerler aşağıdaki aralıkların hangisine doğru olarak verilmiştir? Dur bakalım. Şimdi O merkezli ve 5 cm yarıçaplı. Bir kez şuradan bir O merkezi alalım. Sonra 5 cm yarıçap dediği için şunu şuraya bir birleştirelim. Kirişe zaten kesin dik ineceğiz değil mi? Şunu şuradan çekelim. Şunu şuradan çekelim. O zaman şurası ne olacak? Şurası 3 olacak değil mi? Şurası da 3 olacak. Sonra şurasına 4 diyeceğiz. Şurasına 4 diyeceğiz. Şunu da çekelim. Buraya da 5 diyeceğiz. Sonra ACB 90 derece olacak şekilde. ACB 90 derece olacak şekilde C noktası için OC. Şimdi şuradan alamam. Şuradan bir tane bir C noktası alsam ve 90 derece olacak şekilde alsam ama şimdi şöyle bir de A'yı B'yi yazalım da onlar neresi? A, B, A, C, B. Şuradan alsam değil mi? Şimdi burasının 90 derece olabilmesi için, burasının 90 derece olabilmesi için ne olması lazım? İkizkenar olması lazım değil mi? Bir kez bu lazım. Sonra 3 var. OC uzunluğu alabileceği değerler aşağıdaki hangi aralıkta verilmiş? Şimdi OC şu. Mesela şu 90. Şimdi Öklit de sağlanıyor. Muhteşem işte bak. Dikten kenar ortaya inmişse o zaman şurası 3 değil mi? Şurası 3. O zaman şurası 1 değil mi? Hepsi 4 ya. Şuraya 1 kaldı. O zaman 1 bir mesafede olabilir. Sonra buradan mesela 90 derece şuradan da alabilirim. Değil mi? Şuradan da belki bir 90 derecelik alabilirim. Yani şöyle.
Şöyle aldığım zaman, şunu çektiğim zaman, yani buradan almak zorunda değilim. Buradan da alabilirim. Aynı 90 dereceyi buradan da alabilirim. Sonra burası 3 değil mi? Yani aynı C noktası burada olabilir. 3, 6, bir de burada 7. Yani maksimum 7 alıyorum. Minimum 1 alıyorum değil mi? Şimdi bunu hangisiyle ifade edebiliriz? Şununla yapabilir miyiz acaba? A'dan başlayalım. Eksi 3 küçük eşit. X küçük eşit. X eksi 4 küçük eşit 3. Bunu atsam buraya 1 küçük eşit. X küçük eşit 7. Doğru bak, 1 ile 7 arasında direkt A seçeneğinde geldi zaten. Evet, 38. sorumuz bir katlama sorusu. ABC dikdörtgen biçimindeki reklam afişinin yapışkanlığını yitiren AEFB kısmı. AEFB tamam. Kısmı EF boyunca aşağı doğru sarkmış ve B köşesi DC üzerindeki B üssü noktasına gelmiştir. Tamam. Sonra BF 100. Tamam. FC 60. Burası da 60. Tamam. AE artı AB toplamı kaçtır? Şimdi şöyle yapalım bakalım. Biraz şöyle yakından bakalım. Şimdi bir kez katlamada neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Katlanan eksene doğru, yani katlanan doğruya doğru, doğruya göre açıortayla bakacağız. Ve önceki haline getireceğiz. Bak bu açıortay. Bu bir. Sonra şuradaki de açıortay. Bu iki. Aynı zamanda şu parça şuna eşit. Tamam, bak bu parça buna eşit. Bunları kullanacağız. Sonra bu parça buna eşit. Bak hemen şuraya 100 yazacağım. Buraya 100 yazarsam zaten burası otomatikman 80 olacak değil mi? Bak şurası 140. Bak burası da 140. Tamam mı? Ben bir her şeyi bulmaya çalışayım. Bak burası 90. Burası 90. Bak burası 90. Bunları bir yazacağım. Sonra AE demiş. Burayı bulacağım. Şimdi burada pek bir işim kalmadı gibi. Mesela bak şurayı bulmam lazım. Nasıl bulurum? Bak şuraya A dersem. Şurası 90 olsa. Şuraya B dersem. Şurası A olsa. Şuraya 90 dersem. Şurası B olsa. Değil mi? Sonra bak AB 90, AB 90. Zaten 6, 8, 10. Yani 3, 4, 5 üçgenin katları var değil mi? Şimdi oran nasıl? Oran kurabiliriz. Mesela A'nın karşısına X diyeyim ben. A'nın karşısına X diyeyim. A'nın karşısına 80 diyeyim. Sonra B'nin karşısına 60 diyeyim. B'nin karşısına 60 diyeyim. Bu 60'lar aynı zaten. X'i direkt buradan 80 buluruz. 80 ise o zaman şurası da 100 olacak değil mi? Burası da 100 olacak. Şimdi geldik şuradaki parçaya. Şimdi bak bunu çekelim. Bunu çekelim şuradan. Sonra aynı AB 90. Şimdi bak burası 90 sa burası 90 değil mi? Aynı AB 90 burada işe yarıyor. Şimdi 3, 4, 5 dedik ki biz arkadaşlar buna. Şimdi bak B'nin karşısında 3'ün bir katı var. A'nın karşısında 4'ün bir katı var. O zaman şuraya 3K deyip Dur, B'nin karşısında 3'ün bir katı var. Yanlış söyledim. Şöyle yapacağım. B'nin karşısında 3'ün bir katı var. A'nın karşısında 4'ün bir katı var. O zaman burası da 5'in bir katı. Bak şu parçayla şu parçanın eşit olduğunu en başta söyledik. O zaman bak burası da 3K. Bak bitti soru. Şurası 8K. 80'i toplarsam kaç yapacak? Şurada 160 yapacak değil mi? O zaman 8K 80 ise K eşittir 10'dur. K'ya 10 dedik. K'ya 10 dediysek şuradaki parça 30. İşte şuradaki parça zaten orasını biz çizdik. Orayı sormaz herhalde. AE. AE bak 30. Sonra AB. AB'de 140, 170. Anlaştık mı? Güzel bir katlama sorusu. Yıldızımızı atalım. Tamam. Evet. 39. soru. Şekil 1'de kırmızı bir kurdele ile gergin bir biçimde birbirine bağlı 3 eş kitap verilmiştir. Kurdele çıkarılınca en sağdaki kitap B ve A noktaları sabit kalmak şartıyla şekil 1'deki gibi devriliyor. Tamam. Şekil 1, şekil 2'deki devriliyor. Şekil 2'de BCD açısının 58 derece. BCD, şurasının 58 derece. Ve kitapların boyutlarının tam sayı olduğuna göre kurdelenin boyu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hangisi olabilir? Bakalım. Şimdi bir kez kurdele şöyle bağlanıyor değil mi? Şöyle geldi. Şöyle geldi, böyle geldi. Aşağıdan geldi, buradan gitti. Şimdi ben şu kitapların kalınlığına AA diyeyim. Tamam, kitapların kalınlığına A diyeyim. Şuradaki yüksekliğe B diyeyim. Şu A, şu A, şu A. Şurada bir tane B var değil mi? En azından benim kurdelem 3A burada, 3A yukarıda. 6A artı bir de yüksekliğim var. B. Bir de diğer tarafta var. 2B olacağını biliyorum değil mi? Tamam. Şimdi o zaman buradan A ve B arasında bir ilişki bulacağız ki artık katını falan alacağız herhalde. Olabilir dediğine göre. Şimdi buraya A diyelim. Şuraya A diyelim. Tamam mı? Sonra şuraya A. Zaten şurası B. Şimdi şurası B. Şurası A. Bu buradan bak buraya geliyor. Şu A. O zaman şurası ne olacak? B eksi A. Değil mi? Şimdi A artı B yani karşı bölü komşunun B eksi A'nın kaç olduğunu söylemiş? 1.6. Yani 16 bölü 10. 2 ile bölersem 8 bölü 5. İçler dışlar yapayım. 5A artı 5B eşittir 8B eksi 8A. Atayım bunu buraya. 13A eşittir. Atayım bunu buraya. 3B. Bak geldi. İlişki geldi. O zaman A arkadaşlar 3'ün bir katı, B de 13'ün bir katı olacak. Şimdi benim aradığım 6 çarpı A yani 6 çarpı 3K artı 2 çarpı 13K. Şurası ne oldu? 18K artı 26K. Topladım. 44K. Değil mi? 44 varsa işaretleyeceğim. Yoksa 1 ve 2 ile çarpmaya başlayacağım. 44 yok. O zaman 2 ile çarptım. 88'de anlaştık. Tamam. 40. soru ve bu bölümün son sorusu. ABC dikdörtgenin içindeki bir birim kareli kağıt kıvrılarak AB ve DC kenarları çakışacak biçimde yapıştırılıyor ve üstü altı açık bir silindir elde ediliyor. Tamam. Buna göre oluşan silindirde E ile F arasındaki uzaklık kaç birim olur? En kısa uzaklık kaç birim olur? Bakalım. Şimdi ben bunu şöyle katladığım zaman AB ve DC kenarları çakışacaksa şöyle bir silindirim olacak değil mi arkadaşlar? Güzel çizemedim ama şöyle şöyle bir silindirim olacak. Şöyle yapacağım. Bir de şunu da şöyle yapayım. Şöyle bir silindirim olacak. Sonra şimdi bu dikdörtgenin uzun kenarı bizim şuradaki yukarıdaki çemberimizin çevresi değil mi? Şimdi 2 pi r eşittir diyeceğiz. Birim kareli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'ya değil mi? Pi'yi de 3 al diyor bak. Pi'yi de 3 al diyor. Pi'yi 3 alırsam o zaman R ne gelecek? 1 gelecek değil mi? Yani çemberin şuradaki tabandaki dairenin yarıçapı aslında açık olduğu için çember oluyor. 1 olacak değil mi? Tamam. Sonra şimdi A buradaydı. Değil mi? A buradaydı. Tekrar şey olacak. Tamam. Şimdi bakalım. Bunlar nasıl olacaklar? Bunlar nasıl olacaklar? Şimdi kapattığım zaman. Şimdi ilk önce şöyle düşünelim. Mesela bu E ile bunun arası nasıl olacak? Şimdi şu F'yi şuraya alsam ben bir. Şöyle bir şuradaki noktayı şuraya alsam. Yani dik yüzüşümünü alsam. Şimdi aralarında kaç birim var bunların? 3 birim var değil mi? Şurası 1, 1, 1, 3 birim var. Şimdi çemberin taban çevresi kaçtı? 6 birimdi değil mi? Şimdi 6 birim 3, 3 olacaksa demek ki bunlar karşılıklı olacaklar. Yani E şurada olacak. F üssü şurada olacak. Çünkü niye? Şurası 3 birim değil mi? Şurası 3 birim olduğu için. F burada olacaksa simetrini almıştım. F üssü de burada olmalı. Olay bitti gibi sanki. Bunların en kısa mesafesini soruyor. Tabii ki böyle içeriden bir doğru. Böyle bunu almayın aman diyeyim. Bu yüzeysel. Bunu alacağız. Tamam mı? O zaman yarıçapını 1 bulmuştuk. Şurası 2 oldu. Yükseklik 1, 2, 3, 4, 4'tü. Dikmeyi çektim. Bunu istiyor. 16 artı 20 dedim. 16 artı 4 dedim. Karekökünü aldım. Kök 20 ile işi bitirdim. Anlaştık. Kök 20 zaten B seçeneğinde. Evet gençler. Denememizin sonuna geldik. Umarım faydasını görürsünüz. Netleriniz yavaş yavaş artmaya başlamıştır inşallah. Hadi hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.